Bazıları bana tabiat der. Bazıları ise doğa ana. Tam 4,5 milyar yıldır buradayım. İnsanın buradaki varlığından tam 22.500 kat daha uzun. İnsanlara aslında ihtiyacım yok. Ama insanların bana ihtiyacı var. Evet, geleceğiniz bana bağlı. Ben mutlu olduğumda siz de mutlu olursunuz. Ben mutsuz olduğumda siz de mutsuz olacaksınız. Hatta daha kötüsü. Ben milyonlarca yıldır buradayım. Sizden çok daha güçlü canlıları aç bıraktım. Benim okyanuslarım, benim toprağım, benim akarsularım, benim ormanlarım. Size sahip çıkabilirler ya da sizi terk edebilirler. Her gününü bana saygı duyarak veya duymadan yaşaman aslında pek de umurumda değil. Öyle veya böyle senin kararlarının ve davranışlarının sonucu senin kaderini belirleyecek. Ben tabiatım, doğa anayım. Ben devam ederim. Ben evrilmeye hazırım. Peki ya sen?